Merhabalar dostlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Zoom'da yetki olmadan nasıl ekran paylaşımı açılır bunu göstereceğim. Bu diyelim öğretmeniniz ekran paylaşımını kapattı ve siz de ekran açmak istiyorsunuz. Belki troll için falan filan, onu bilmem, o işe ben karışmam. Ee, ekran açmak istiyorsunuz. Ekran açmak için O B S programına ihtiyacınız var. O B S programını kurun. Çok kişi de vardır zaten. O B S. O B S'i kurduktan sonra şu ekran yakalama bakın. Burada kaynaklara sağ tıklayacaksınız, ekle diyeceksiniz ve ekran yakalama, ekran yakalamayı açıcı tıklayacaksınız. Sonra tamam diyeceksiniz. Sonra buna da tamam dediğiniz oluyor. Ben de var, bir daha yapmayayım. Bakın burada bir tane daha geldi. Hmm, delete diyelim. E, böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra e, tamamdır bu iş. E, şimdi buraya geliyorsunuz. Zoom'da bir oda açtım kendi. Buraya geliyorsunuz. Burada normalde sizin kendi kameranız seçili olur. Benim kameram Lenovo Easy Kamera. Kötü kamera Easy. Buraya geçiyorum. Altta da O B S Virtual Kamera var. O B S Virtual kamerayı seçin buradan. Ben seçtim. Böyle bir ekran görünecek. Eğer şöyle görünüyorsa sizde, bakın böyle görünüyorsa büyük ihtimalle böyle görünür. Böyle görünüyorsa bakın Mirror My Video'yu tikini kaldırın. Tikini kaldırdıktan sonra oluyor. Tikini kaldırdıktan sonra bakın böyle or-, orijinal yaparsanız işte bunları ben göstermeyeyim. Bunlar boş, gerekli değil. Ee, böyle yapıyorum. H D'yi açalım, daha kaliteli görünsün. Bunu yaptık, ayarladık. Ondan sonra O B S'e geliyoruz. Buradan sanal kamerayı başlat diyoruz. Sanal kamerayı başlatıyoruz. Sanal kamerayı başlattıktan sonra Zoom'da oluyor. Ben bunu alta alacağım. Çünkü böyle kendi ekranınızı gösterdiğinizde böyle O B S'te gibi şey yapıyor. Bakın şimdi bu benim kameram. Ekran görüntüsü. Şu an kameramdan ekran görüntüsü veriyorum O B S sayesinde. Burada mesela Google'ı açalım. Ee, Google'ı açıyoruz. Mesela burada her şey iş görünüyor. Buradan oyun oynasanız, YouTube'a girsiniz falan her şey görünüyor. Buradan ben ee, mesela YouTube'a gireyim. Görünüyor. Gördüğünüz gibi biraz donmalar olabilir. Bu sizin e, bilgisayarınızın ve internetinizin şeyine göre değişir. Telefonda olmuyor maalesef. Telefonda oluyor mu bilmiyorum. Ben bilgisayarda yapmayı gösteriyorum. Telefonda oluyorsa onu da araştırabilirsiniz. O B S varsa tele-, telefon için, yok diye biliyorum da varsa onunla da yapabilirsiniz. Belki onu bilmiyorum. Evet, böyle kolay bir şekilde siz de açabilirsiniz. Kapatmak için sanal kamerayı durdur diyoruz. O B S'ten de kendi kameranızı seçmek için ee, buradan yine kendi kameranızı seçebilirsiniz. Normalde buradan ekran açınca uyarı çıkar. Ben de şu an kendi ekranımda olduğu için, kendi odam olduğu için ekran açabiliyorum. Neyse, bugün bu kadar. Ee, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.